Bir kimyager olarak bugün Trendyol'da en çok satan güneş kremlerini yorumlayacağım. Birinci sırada New Well, ikinci sırada Missha, üçüncü sırada Bioderma, dördüncü sırada yine Bioderma, beşinci sırada da Holika Holika'nın güneş kremi var. İlk olarak anlatacağım bu New Well'in güneş kremini araştırırken gerçekten çok zorlandım. Ürünün içeriğiyle ilgili net bir bilgiye ulaşamadım. Baktığım birkaç siteden ulaşabildim sadece. Ayrıntılı bir şekilde bir açıklama yapılmamış. Baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla içeriği açıkçası, bunlar benim düşüncem, güzel bulmadım. İçerisinde eski nesil filtreler kullanılmış, kalamin kullanılmış, homosalate kullanılmış. Yani bunlar artık bizim istemediğimiz, artık cildimize uygulamak istemediğimiz, endokrin sistemini bozabilecek aktifler, içerikler, filtreler. Hatta ben bu ürünle ilgili komedojenik mi değil mi diye bir yorum bile yapamıyorum. Çünkü o kadar ayrıntılı bir şekilde verilmemiş. Kesinlikle benden geçer bir not almadı. Daha sonra Missha'nın güneş kremi. Şimdi biz genel olarak Kore ürünleri görünce kesinlikle iyi diyoruz. Ancak bu üründe eski nesil filtreler yer alıyor. Bunlardan birisi de yine Homosalate. Ürünün içeriği açık bir şekilde belirtilmiş. Ancak ben de bu ürünün içeriğini çok da beğenemedim. Çok da yeni nesil bulmadım. Kullanır mıyım? Daha önce yapısını yıllar önce ben de lisedeyken denemiştim. Yapısı yoğun beyaz bir kalıntı bırakıyor. Bunun sebeple de mineral filtreler de içeriyor. Ancak bu ürün benden kesinlikle geçer not almadı. Artık cildimize Homosalate dediğimiz filtreleri, eski nesil filtreleri sürmemize gerek yok. Bioderma'nın Photoderm güneş kremi, bu ürün lekeli ciltler için formüle edilmiş. Ürünün içerisinde hem yeni nesil hem de eski nesil filtreler barındırıyor. Yeni nesil filtrelerin fotostabilitesi çok yüksek, gayet güzel görünüyor. Ancak eski nesil filtrelerden olan Octarilen yine bizim çok da artık yüzümüze kullanmak istemediğimiz filtrelerden biri. Avrupa bununla ilgili araştırma yapıyor. Homosalate kadar endokrin sistemini bozucu olarak görünmüyor. Ancak yine de risk taşıyor diye yazıyor. Yani şu şekilde almazdım. Kötü de diyemezdim çünkü içerisinde yeni nesil filtreler de çok güzel. Bu arada bahsettiğim şey çok çok düşük bir oranda. Homosalate kadar etkili değil. Daha üzerinde araştırmalar sürüyor. Bu kesin diyemem. Ancak yine de kafamda bir soru işareti olurdu. Şimdi Holika Holika'nın Aloe Güneş Kremi, bu ürün bende de var. Ben bu ürünü yıllardır kullanıyorum. 2-2,5 yıldır. Hatta sadece bunu kullanmaya geçtim. Çok fazla güneş kremi deniyorum. Daha sonrasında gidip tekrardan bunu alıyorum. İçerisindeki filtrelerin tamamı yeni nesil. Çok güzel sakinleştirici, yatıştırıcı etkisi var. Bu ürünün formülasyonu yenilendi. Ancak şu an eski olan versiyonu daha çok satılanlarda. Bende de şu an eski versiyonu var. Yeni versiyonu daha deneyimleyemedim. İçerisi gerçekten çok güzel. Yeni nesil filtrelerden oluşuyor. Endokrin sistemini bozabilecek hiçbir filtre bulunmuyor. Gayet stabil, gayet yüksek oranda koruyor. Ben bu ürünü kullanırken hiçbir şekilde cildimde bir renk dönmesi ya da sivilce lekelerimin kalması gibi bir sorun yaşamadım. Komedon oluşturmadım, siyah nokta oluşturmadım. Dediğim gibi yani 2 yıldır, 2,5 yıldır kullanıyorum. En az 3-4 paket bitirmişimdir. Farklı bir ürün deniyorum. Sonra tekrardan bunu kullanıyorum. Şu an ona rakip bir güneş kremi daha deniyorum ama bilmiyorum. Bu benim için bence çok güzel bir güneş kremi. Makyaj altında çok güzel çok güzel görünüyor. Denizde de kullandım. Yine aynı şekilde rengim dönmedi. Kesinlikle bu ürüne kefil olabilirim. Son olarak Bioderma'nın yine Photoderm Aqua Fluid güneş kremi. Bu güneş kremi bence diğerine göre çok daha güzel. İçerisi yeni nesil filtrelerle dolu. Stabiliteleri çok yüksek. Ciltte komedon yapabilecek ya da tıkanıklık yapabilecek bir madde içermiyor. Bu ürünü Roaccutane tedavisinde kullananlar için genellikle öneriliyor ve bence kesinlikle kullanabilirler. Filtreleri dediğim gibi stabil, komedon yapmıyor, sivilce yapmıyor, siyah nokta yapacak bir içerik yok. Eğer dermo kozmetik bir ürün almak istiyorum, hani Kore ürünleri değil de dermo kozmetik güvenilir eczaneden gidip almak istiyorum derseniz diğeri yerine bence bunu tercih edebilirsiniz.